AESA'nın açılımı nedir? AESA'nın açılımı, aktif elektronik taramalı dizi anlamına gelen Active Electronically Scanned Array'dir. AESA radarlar saniyede yaklaşık kaç kez tarama yönünü değiştirebilir? AESA radarlar, elektronik hüzme yönlendirme sayesinde saniyede 10.000'e kadar farklı yöne tarama yapabilir. Bu, mekanik sistemlerin çok ötesindedir. Modern bir AESA radar aynı anda yaklaşık kaç hedefi takip edebilir? Gelişmiş AESA radarlar, 100'den fazla hava ve kara hedefini aynı anda tespit edip izleyebilir. Bir AESA radarın içinde kaç bağımsız verici, alıcı modül bulunabilir? AESA radarlar tipik olarak 1000 civarında bağımsız Transmit Receive Module içerir. Bu yapı, radarın esnekliğini ve performansını belirler.